Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mert. Bugünkü videomuzda LED'ler aracılığıyla trafik lambası modelini yapacağız. İyi seyirler. Kırmızı LED'imizin kısa bacağını board tahtamızın üzerinden eksi hizasından herhangi bir deliğe takıyorum. Diğer işlemleri aynı şekilde yaparak devam ediyorum. LED'leri taktıktan sonra dirençlere geçelim. Taktığım LED'lerin hizasından devam ederek dirençleri takıyorum. Dirençleri de taktıktan sonra aynı hizadan devam ederek kablolarımı takmaya başlıyorum. Kırmızı ledimi Arduino üzerinden 6. pine takıyorum. Siz istediğiniz pine takabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Sarıyı 5 numaralı pine takıyorum. Yeşili ise 4'e takıyorum. Bunları yaptıktan sonra eksiyi eksiye, artıyı artıya bağlıyorum. Son olarak LED'lerimizin kısa bacaklarının taktığımızın hizasından eksiden bir deliğe takıyorum. Arduino'muzun üzerinden GND numaralı, GND isimli diyelim, GND isimli pine takıyorum ki güç alsın. Evet, modelimizin kod kısmına geçiyoruz. İlk öncelikle Arduino programımızı açıyoruz. Sol üstten dosya, örnekler, basit ve Blink'e tıklıyorum. Bunu tam ekrana alıyorum. Ben hemen gereksiz yerleri siliyorum. Evet, şimdi bir trafik lambasında ilk önce kırmızı yanar, kırmızı sönmeden sarı yanar ve kırmızıyla sarı sönüp yeşil yanar, değil mi? Biz onu yapacağız. Şimdi ilk önce kırmızı ledimizi yakalım. Ben kırmızı ledime kaç numaralı pini vermiştim? 6. 6'yı yakıyorum. Ben 2 saniye arayla yansın istiyorum. O yüzden 2 yaptım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi sarıyı yakacağız. Ama kırmızıyı söndürmeden sarıyı yakacağız. Sarıya 5 vermiştik. 5 yapıyorum. Şimdi kırmızı ile sarıyı söndürüp yeşili yakacağım.
Şimdi ben kırmızı ile yeşili, pardon, kırmızı ile sarıyı söndürdüm, yeşili yaktım. Şimdi ise hepsini söndüreceğim. Evet. Kodumuz bitti. Bir kodumuzu kontrol edelim. Bir yerde hata var mı? Evet, bir hata yok. Şimdi yükle dediğimde modelimiz çalışacak.
Gördüğünüz gibi yanmaya başladı. Şöyle yakından göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel anlatabilmişimdir. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.